14 numaralı soruda özdeş iki silindir alt ve üst tabanlara gelecek şekilde ve ara bir silindir olmak üzere birleştirildiği ve her bir silindirin de 12.000 santimetre küp olduğu hacmin söyleniyor. Öyleyse hacim formülümüz silindirde taban alanı r kare çarpı h yükseklik olarak biliyoruz. Öyleyse birinci silindirin yarıçapı R1 olsun. Hacmi yazmak istersek pi'yi de 3 almamız isteniyor. 3 çarpı R1'in karesi. Şurada da 70 birim verilmiş ve 1 bölü 5'i kadar, yani şu uzunluk silindirimizin uzunluğunun 1 bölü 5'i şu diğer özdeş iki silindirin uzunluğu, yüksekliği olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla şuraya x, buraya x dersek burası da 5x olur. 7x 70'ten x'i de 10 buluruz. Dolayısıyla buradaki yüksekliğimiz 10 santimetre, 10 santimetre, diğerinin yüksekliği de 50 santimetre olur. Öyleyse yine hacme dönecek olursak 3 çarpı R1'in karesi çarpı yüksekliğimizi 10 olarak alıyoruz. 12.000'e eşitliyoruz. Buradan bir sıfırı sadeleştiriyorum. R1'in karesini 12'yi 3'e bölüyorum. 400 buluyorum. Aynı şekilde R2 dersek diğer silindir için yarıçapa hacmi yazacak olursak 3 çarpı R2'nin karesi çarpı yüksekliği de 50 santimetreydi. Eşittir 12.000 santimetre kare küp. R1 buradan karesi 3'ü 12'yi 3'e böldük 4. Sonra 4 bulunmuştu. 4000 diyelim şöyle. Bölü 50 olur. Şuradan bir sıfır atarsak R1'in karesi 8 0 olur. 12.000, bir sıfırımız da şurada vardı. 80 oldu, evet. Şimdi bize R1'in karesi bölü R2'nin karesi, yani R1 bölü R2'nin karesi oranını soruyorlar. Dolayısıyla R1'i 400 bulduk. Bölü R2'nin karesi 8. Bu ifadeyi Eşittir 5. R1 bölü R1 bölü R1 bölü R2 kök 5 olur. Tam tersi sorulduğu için R2 bölü R1'e bakıyorum. 1 bölü kök 5. Bunu da kök 5 ile genişletirsek kök 5 bölü 5 olur. Cevabımız D'dir.